Değerli arkadaşlar merhaba. Sıradaki konumuz Türkiye'de sanayi. Eğer yetişirse bu derste Türkiye'de ticaret konusunda da değineceğim. Yetişmezse bir sonraki derste ticaret konusuna değiniriz. Şimdi arkadaşlar ülkemizde sanayi bildiğiniz üzere çok dengeli bir şekilde dağılmamış. Bunun birçok nedeni var. Birazdan nedenlerini göreceğiz. Sanayi dağılışını etkileyen faktörler diye bir başlık açacağım. Orada göreceğiz. Ama da dengeli değil. Sanayinin en yoğun olduğu bölge tabii ki de Marmara bölgesidir. Yarısından fazlası Türkiye'de sanayinin Marmara bölgesine yığılmış vaziyettedir. En az olduğu yer ise Doğu bölgeleri. Doğu'nun da en doğusu yani Doğu Anadolu. Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun doğusu, İç Anadolu'nun doğusu, Güneydoğu'nun doğusu. Burada sanayi dağılışının en az olduğunu görmekteyiz. Yine nedenlerini birazdan değineceğiz. Arkadaşlar Türkiye'de sanayi hani yeterli mi sorusunda tabii ki Avrupa ülkeleriyle kıyasladığımızda Türkiye'de sanayinin temel olarak yetersiz olduğunu, sanayinin daha da fazla gelişmesini bekliyoruz. Yani sanayimiz gelişmemiş diyebiliriz bu anlamıyla. Türkiye'deki sanayinin en büyük sorunu nedir sorusunun cevabı sermayedir arkadaşlar. Sermaye yetersizliği, teknoloji yetersizliği ki bu da zaten sermayeye bağlı bir durumdur. Arkadaşlar Türkiye'de sanayinin çok fazla gelişmemesine neden olmaktadır. Şimdi Türkiye'de sanayi en fazla Marmara bölgesi dedik ya. Peki Marmara'da sanayi niye yoğunlaşmış? Acaba ne olabilir? Marmara'nın artıları neler acaba? Marmara bölgesinde ulaşım kolay. Artı sermayenin en fazla olduğu yer. Dedik ya en büyük problem sermaye diye. Yani parası olanlar genelde orada yaşıyor. Teknoloji kullanım Marmara bölgesinde fazla. Ar-Ge, Ar-Ge araştırma geliştirme demek. Nitelikli iş gücü fazla. Pazarlara yakın. Avrupa pazarına en yakın konumda olan Marmara bölgesidir. Bu yüzden de Marmara'nın artısıdır. Peki hocam Marmara'nın eksisi ne? Bak soru da buradan geliyor. Aman buna dikkat edin. Marmara bölgesinin sanayideki en büyük eksisi madenin, ham maddenin az olmasıdır. Bak diyecek ki size İstanbul'da sanayi gelişmiş ya da ne bileyim Bursa'da sanayi gelişmiş ya da ne bileyim Kocaeli'de sanayi gelişmiş, İzmit'te sanayi gelişmiş. Burada da sanayinin gelişmesine hangisi etkili değildir falan diye soracak. Arkadaşlar bakın burada ham madde çok fazla değil. Hocam peki nasıl gelişiyor ham maddesi yoksa? İşte ham maddeyi başka bölgeden alıp burada işliyorlar. Tamam. Marmara bölgesinde ham madde yok. Çok fazla yok. Marmara bölgesindeki birçok sanayi kuruluşu ham maddeye yakınlığa göre kurulu değildir. Ham maddesi orada değildir. Başka bir yerden gelir ama Marmara bölgesinde işlenir. Aynı zamanda yüz ölçümünün küçük olması da yine burada eksi olarak adlandırılabilir ama en büyük eksisi orada madenin, ham maddenin çok az olmasından kaynaklanmaktadır.
Şimdi Doğu Anadolu bölgesi en az geliştiği yer dedik. Şimdi eksilerine bakalım. Bunu tahmin edersiniz. Ulaşımı gelişmemiş, teknolojisi az, sermaye az, pazara uzak, yer şekilleri engebeli, iklim olumsuz. Bunlar eksileri. Peki Doğu Anadolu bölgesinin artısı neler? Doğu Anadolu bölgesinin artısı madeni fazla, ham maddesi fazla. Hocam niye gelişmiyor? İşte buna buna veriyor. Burada işliyorlar. Tarımsal hayvansal üretim fazla. Bak bu tarıma dayalı, hayvancılığa dayalı sanayi gelişebilir. Ucuz iş gücü fazla. Alanı geniş. Bunlar da Marmara Doğu Anadolu bölgesinin artıları olarak karşımıza çıkıyor. Ama gördüğünüz gibi burada ham madde sanayinin gelişmesine bu anlamda etki etmemiş gözüküyor. Eğer etseydi en sanayileşmiş yer aslında Doğu Anadolu bölgesi olması gerekirdi. Özellikle de madene dayalı sanayide. Şimdi arkadaşlar bakın bu kısım önemli bizim için. <clears throat> Sorular neredeyse %90'ı bu kısımdan geliyor. Sanayi dağılışını etkileyen faktörler nelerdir sorusunun cevapları. 1. Ham maddeye yakınlık. Arkadaşlar şöyle işte verir sanayileri, der ki mesela Kırşehir'de şeker fabrikası var. İşte ne bileyim Konya'da unlu mamuller var. İşte ne bileyim Aydın'da pamuklu dokuma var. Kayseri'de tekstil var. Hangisi farklı bir amaçla kurulmuş gibi sorar. Arkadaşlar ilk dikkate alınan şey ham maddedir. Yani o orada üretiliyor mu? Bak mesela Konya'daki şeker ham maddeye yakındır. Niye? Çünkü şeker pancarı üretiliyor. İşte ne bileyim Rize'deki çay fabrikaları ham maddeye yakındır. Edirne'deki ayçiçek yağı fabrikaları, Balıkesir'deki zeytinyağı fabrikaları, işte ne bileyim Antalya civarındaki Akdeniz kıyısındaki meyve suyu fabrikaları, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki tekstil fabrikaları. Niye? Çünkü orada ne var? Pamuk üretimi var. İşte ne bileyim Konya Seydişehir'deki boksit işlemesi, Batman'daki petrol rafinerisi, Zonguldak Çatalağzı termik santrali. Çünkü ne var orada? Taş kömür çıkıyor. Batman'da ne çıkıyor? Petrol çıkıyor. Artvin Murgul'daki bakır işleme ham maddeye yakın. Elazığ'daki krom işleme ham maddeye yakın. Bunu kastediyor. Ama mesela Kayseri'de tekstil var. Kayseri'de tekstil çok gelişmiş. Ham maddeye yakın mı? Değil. Ankara'da mobilya fabrikaları var. Ham maddeye yakın mı? Değil. Mobilyanın ham maddesi ağaç. Ankara'da ağaç ne gezer? Kayseri'de mobilya endüstrisi var. Ne gezer? Ağaç. Ama ne oldu? Pazardan dolayı oraya kurulmuş oldu. İşte burada hangi tarım ürünü nerede yetişiyor? Hangi hayvancılık türü nerede? Hangi maden nerede çıkıyor? Aslında sorusudur. Eğer o kısmı iyi hallettiyseniz aslında ham maddeye yakınlık kısmını da halletmiş oluyorsunuz. Burada dikkat istediğim noktalar var. Kayseri'deki tekstiller ham maddeye yakın değildir. Kayseri'deki mobilya ham maddeye yakın değildir. Ankara'daki mobilya ham maddeye yakın değildir. Tamam.
İstanbul'daki tekstiller ham maddeye yakın değildir. Çünkü orada ne yapıyor? Üretim yapılmıyordu değil mi? O yüzden onlara dikkat etmenizde fayda var. İkinci olarak sermaye etkili arkadaşlar. Ne dedik? Zaten sermaye fazlaysa sanayi fazlaydı. Hatta sanayinin en çok gelişmesine neden olan şey sermayenin fazla olmasıydı. Mesela Marmara bölgesinde otomotiv fabrikalarının fazla olması ki bunun sermayesi yüksek olması lazım otomotiv fabrikası kurabilmen için. Bu tamamıyla sermayenin orada olmasıyla ilgili. Şu çok önemli, bunu çok sorarlar, bunu çok dikkat edin. Ulaşım. Eğer ucuz ulaşım varsa sanayinin gelişmesini bekleriz. Arkadaşlar burada ucuzdan pahalıya doğru bir sıralanış yapmışım. Bak ucuzdan pahalıya. En ucuz deniz, sonra demir, sonra kara, en pahalısı da hava yoludur. Deniz, demir, kara, hava. Deniz, demir, kara, hava diye geliyor. Peki hocam deniz yolu niye ucuz? Sudan ucuz. Niye ucuz? Deniz yolu niye ucuz olabilir ya? Düşünsene sudan ucuz. Şu an sizi duyuyor gibiyim. Hocam orada çok yük yükleyebiliyoruz. Demir yoluna da çok yük yüklüyoruz. Ama o daha ucuz çıkmadı. Deniz yolu niye ucuz biliyor musunuz temelde? Yol yapım masrafı yoktur. Nasıl yani? Suya koyuyorsun gidiyor işte. Suya koyuyorsun gidiyor yani. Herhangi bir yol yapmana gerek yok. O yüzden diyorum ki en ucuz ulaşım yolu deniz yoludur. Daha sonra demir, kara, hava diye gider. Bakın sanayinin geliştiği yerlere dikkat edin. Ya deniz kıyısında ya da demiryolu ulaşımı oraya vardır. Özellikle de ağır sanayi varsa demir çelik fabrikaları, işte ne bileyim boksit işleme, işte ne bileyim krom falan, buralarda demir çelik fabrikalarının demir yolunun olmasının önemi büyüktür. Çünkü burada ağır yükler taşıyoruz. Burası çıkmamış ama bu başlık pazar arkadaşlar. Pazarlamanın fazla olduğu yerlerde sanayinin fazla olmasını bekleriz. Pazar olanakları fazlaysa orada sanayi de gelişir. Şu an Türkiye'de nüfusun en yoğun olduğu yer, pazarın en yoğun olduğu yer Marmara bölgesi olduğu için Marmara bölgesi bu anlamıyla sanayinin en geliştiği yer çıkar. Bir diğeri de iş gücü. Eğer orada ucuz iş gücü varsa, ama bak şöyle diyecek. Ucuz ve nitelikli iş gücü. Nitelikli olacak, tamam, ve nitelikli olacak. Nitelikli ara eleman, kalifiye amel aramıyor. Sor amcaya çık, sor. Amca ne iş yaparsın de. Yavrum ne iş olsa yaparım. Her işten de anlarım. Yeter ki senin işin görülsün diyorsa o amca bildiğin amele hiçbir halta da yaramıyor. Nitelikli elektrikçi, ne bileyim fayansçı, boyacı, makineci, o makineyi tamir eden. Tamam, onlar bizim için nitelikli elemanlardır. İşten anlayan elemanlardır. Nitelikli iş gücü fazlaysa orada sanayi gelişir. Marmara bölgesinde de nitelikli iş gücü fazla olduğu için Marmara bölgesinde bu anlamıyla sanayinin daha da geliştiğini söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, şöyle bir soru da gelebilir. Hangi sanayi dağılışını etkiler etkilemez diye de gelebilir. Değerli arkadaşlar, bunda sanayi dağılışını etkiliyor. Ben başka bir soru sorayım. Sizce enerji Sanayi dağılışını etkiler mi? Enerji sanayi dağılışını etkiler mi? Yani bir yerde enerji derken şey söylüyor, kastediyorum. Elektrik enerjisini kastediyorum. Bir yerde elektrik enerjisi üretiliyorsa sizce orada sanayi gelişir mi? Elektrik enerjisi üretildi diye orada sanayi vardır diyebilir miyim? Arkadaşlar bakın, bunu çok soruyorlar, buna çok dikkat edin. Enerji sanayi dağılışını etkilemez. Bir yerde elektrik enerjisi üretiliyor diye sanayi gelişmez. Neden? Bak aklınıza hep şu laf gelsin. Enerji, Yaşar Hoca öyle diyordu deyin. Taşınabilir. 2 metre bakır kablonun başına gelecek iş. Ver bakır kabloya elektrik enerjisi, istediğin yere götürürsün. Bakır kablo götürmem de demez. İstediğin yere kadar götürür yani. Senden 5 kuruş para da istemez. Ben bunu buraya kadar taşırım. Bana bu kadar para vereceksin de demez. Enerji taşınır arkadaşlar. Eğer enerji sanayi dağılışını etkiliyor olsaydı Türkiye'nin en sanayileşmiş bölgeleri Doğu Anadolu, Güneydoğu çıkardı. Bir sürü hidroelektrik santral var. Petrol rafinerisi var Güneydoğu'da. Neden gelişmiyor? Demek ki enerji sanayi dağılışını bu anlamda etkilemiyor. Çünkü enerjiyi biz bir şekilde taşıyabilmekteyiz. Hangisi en az etkiler ya da hiç etkilemez derse direkt enerjiyi alın. Çok detay ama söyleyeyim. Türkiye'de enerjiye göre kurulmuş iki fabrika vardır. Zonguldak'taki demir çelik fabrikası ve Karabük'teki demir çelik fabrikası taş kömürüne yani enerji kaynağına yakın olduğu için kuruludur. Onun dışında Türkiye'de enerjiyi dikkate alan bir fabrika yoktur ki. Burada elektrik enerjisi var, hadi buraya bakır işleme tesisi kuralım dememiş adamlar. Ben istediğim yere kurarım. Enerjiyi zaten istediğim gibi taşıyabiliyorum. Başka şeyleri dikkate alır. Ham maddeyi, sermayeyi, ulaşımı, pazarı, iş, bunları dikkate alabilirler sanayide. Ama en az dikkate aldıkları şey enerjidir. Lütfen bu kısma çok dikkat edin. Enerji sanayi dağılışını çok az etkiler, hatta hiç etkilemez de diyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kabataslak bir harita üzerinden göstereyim. Sonra bunlara tek tek detaylarına bakacağız. Şunlar ham maddeye yakın olanlar. Mesela Doğu Karadeniz'de balık unu fabrikaları, mısır unu, çay. Doğu Anadolu'daki et, süt, şeker. Bak buralarda üretiliyor çünkü. Güneydoğu'daki petrokimya. Çünkü burada ne var? Burada ne var? Evet. Petrol rafinerisi var değil mi? Batman güzel. Adana pamuklu dokuma. Pamuk üretiliyor. İç Anadolu zaten her yeri şeker. İç Anadolu'nun her yeri zaten buğday, unlu mamuller, ham maddeye yakındır. Bakın Ege'de şu. Denizli Aydın'ın olduğu yerde de pamuklu dokuma ham madde olur. Çünkü orada pamuk üretiliyor. Manisa civarında çok fazla tütün üretiliyor. Güney Marmara zeytin çok üretiliyor. Şurada Bilecik var. Seramik üretimi çok fazla. Ayçiçeği var. Biliyorsunuz zaten en fazla Ergene bölgesinde daha önceki videolarda anlatmıştım. Bunlar ham maddeye yakın olarak kurulmuşlardır. Bunlar da ulaşıma bağlı olarak. Bak bunu çok soruyor işte. Ham maddelerin arasında kesinlikle ulaşım atılır. Mesela Samsun'da bakır işleme var. Ama Samsun'da bakır çıkmıyor. Sırf denize kenarı var diye kurmuş. İzmit'te petrol rafinerisi. İzmit'te petrol çıkmıyor. Ama deniz yolu ulaşımı var diye. Mesela Bandırma'daki bor. Güney Marmara'da bor var ama Bandırma'dan çıkmıyor.
Buradan çıkıyor, Balıkesir Susurluk'tan çıkartıyor, Bandırma'ya götürülüyor. Bu ulaşımdan deniz yolu olduğu için kurulu. İzmir'de petrol rafinerisi var ama petrol çıkmıyor. Antalya'da krom işleme tesisi, barit işleme tesisleri var ama Antalya'da ne krom var ne de barit var. Mersin'de petrol rafinerisi var. Gerçi kapalı ama sonuçta orada bir var. Ama çıkmıyor. İskenderun demir çelik fabrikası var ama çıkmıyor. Bak fark ettiniz mi? Çıkmayıp denizin kenarında kurulu olanlar neye bağlı? Ulaşıma. Çünkü biraz önce ne dedim? Ulaşım en fazla etkileyen faktörlerden bir tanesi, sanayi en fazla etkileyen faktörlerden bir tanesi ulaşımdır. O da deniz yolu ulaşımıdır. Çünkü deniz yolu ucuz yollu ulaşımdır demiştim. Özellikle şu Samsun'a dikkat edin. Bak Samsun'daki bakır işlemeyi çok soruyorlar. Samsun'da bakır işleme var ama ham maddeye yakın değildir. Bu Kastamonu'dan bakır çıkartılıyor, getiriliyor, Samsun'da işleniyor arkadaşlar. Tamam. Şu Bandırma'yı da çok sorarlar. Bandırma'ya da çok dikkat edin. Normalde Güney Marmara'da bor var ama Bandırma'dan çıkmıyor. Balıkesir Susurluk'tan çıkartılıyor, Bandırma'ya getiriliyor. Niye? Bandırma vapurundan gelsin, ulaşımdan dolayı. Zaten petrol rafinerinin hepsi ulaşım. Bir tek şu Batman'daki ham maddeye yakındır. Antalya'ya da sorabilirler. Buna da çok dikkat edin. Antalya'da krom çıkmıyor. Şurada Denizli civarından, Muğla civarından çıkartılan krom getiriliyor. Antalya'da işleniyor. Antalya'da ulaşım daha kolay olduğu için, limanlar daha gelişmiş olduğu için Antalya'ya kurulmuş arkadaşlar. Bunlar ulaşımdan dolayı kurulu olan fabrikalar. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar bunlar bizim Türkiye'deki önemli fabrikalar. Bazılarını ezberleyin diyeceğim. Ezberleyin dediklerime lütfen ama lütfen dikkat edin. Onların ezberlenmesi gerekiyor çünkü yerlerini soruyorlar. Şimdi şu bölümler kısmına dikkat edin. Şu tarıma dayalı, şu tekstile dayalı, tamam. Şu makineye dayalı, makine kimyaya dayalı. Burada görüyorsunuz şurada. Şu taşa toprağa dayalı. Bak bu lisans düzeyi 2024 sorusuydu. Taşı toprağa dayalı sanayidir, sanayi vardır diye sormuşlardı. Şu ormana dayalı, şu da madene dayalı sanayi. Şimdi o başlıklara bir dikkat edeceğiz. Şimdi bunlar tarıma dayalı. Un ve unlu mamuller. Şimdi un diyor. Un dediğimiz bizim bariz buğday unudur. O zaman nerede olur en fazla? İç Anadolu'da. Bak şeker fabrikalarının tamamı ham maddeye yakın olmak zorunda. Türkiye'de yaklaşık 26 tane şeker fabrikası var. Kapananlar var. Tam Konya'da çok fazla. En fazla olduğu yer Konya. Böyle çok olduğu zaman özdeşleşen ili soruyorlar. Şeker fabrikasıyla özdeşleşen ilimiz arkadaşlar Konya'dır. Şeker fabrikası nerede yok diye sorarlar. Arkadaşlar Doğu Karadeniz'in hiçbir yerinde yok. Tamam. Bir de genelde kıyılarda yok. Samsun'da, Sakarya'da falan var ama genelde böyle kıyılarda yok. Akdeniz kıyısında, Ege kıyısında çok fazla yok. Doğu Karadeniz'de hiç yok. Özellikle Doğu Karadeniz'e dikkat edin. Burada şeker fabrikası yoktur. Çünkü şeker pancarı üretimi yoktur. Yağ fabrikaları. Burada ayçiçek yağı veya işte zeytinyağı diye ayırabilirler. Özellikle Güney Marmara'da ayçiçek zeytinyağı fabrikaları, Trakya civarında, Edirne, Tekirdağ civarında da ayçiçek yağı fabrikaları. Yağ fabrikalarının tamamı ham madde. Şeker fabrikalarının tamamı ham madde. Un, unlu mamullerin %99'u ham maddeye göre kuruludur.
Sigara fabrikaları birçok ildeki kapandı arkadaşlar. Samsun, İstanbul, işte sonra Malatya vardı. Ondan sonra Bitlis vardı. Birçoğu kapandı. Şu an açık olanlar İstanbul, İzmir ve Samsun'da Türkiye'de sigara fabrikaları bulunmaktadır. Genelde ham maddeye yakınlığa göre kurulu. Aslında orada tütün üretiliyordur. Sadece İstanbul'daki pazarlama olanakları ile ilgilidir. Bunun dışında İzmir'de de tütün üretilir. Samsun'da da tütün üretilir. Konservecilik. Konservecilikte iki şey dikkate alınır. Bir ham maddeye yakınlık dikkate alınır. Bir de pazarlama olanakları dikkate alınır. Bakın burada Bursa, Çanakkale, Balıkesir, İzmir. Buralarda Akdeniz iklimi var. Akdeniz iklimi olan yerlerde konservecilik gelişir. Çünkü buralarda sebze meyve üretimi çok fazladır. İstanbul'daki niye kurulu? Tamamıyla pazarlama olanaklarından dolayı. İçki fabrikaları Trakya civarında yoğun ve büyük şehirlerde genellikle kurulmuşlardır arkadaşlar. Süt ürünleri. Bu da büyükbaş ve küçükbaş hayvancılığın olduğu yerlerde, özellikle de büyükbaşlarda kuruludur. Mesela Erzurum, Kars kesinlikle alırım. Niye buralarda büyükbaş var? Ama bakın bunun dışında İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa, Adana. Hocam buraları niye aldık? Şunu unutmayın. Bütün büyük şehirlerde büyükbaş hayvancılık yapılır. Çünkü ne vardı oralarda? Besi. Besiler neredeydi? Hep büyük şehirlerde. O yüzden burada et süt fabrikaları da gelişim göstermektedir diyoruz değerli arkadaşlar. Tamam. Şunlar da bizim tekstil ürünlerimiz. Tekstiller pamuklu dokuma. Pamuklu dokuma çok gelir. Neredeyse her ilde pamuklu dokuma var. Bunun sorusu şöyle gelir. Burada niye kurulu? Bak mesela birkaç tanesine bakalım. İstanbul. Pazarlamadan dolayı kurulu. Manisa. Ham madde. Antep. Ham madde. Bursa. Pazarlama. Çünkü Güney Marmara'da şey üretilmiyor. Pamuk üretilmiyor. Antalya. Pazarlama. İşte ne bileyim. Iğdır bak orada pamuk üretiliyor. Ham maddeye yakın diyebilirsiniz. Denizli ham maddeye yakın diyebilirsiniz. Mesela Kayseri. Bizim burada İç Anadolu'da pamuk yok. Pazarlama. Bu da pamuk üretilip üretilmeyen yerlere dikkat etmeniz lazım. Güneydoğu'da var. Akdeniz'de var. Ege'nin kıyısında var. Mikroklim olduğu için de Iğdır'da pamuk üretimi var. Bunun dışındakiler pazarlamaya yakın olarak kurulmaktadır. Arkadaşlar yünlü dokuma dediği anda aklınıza küçük baş gelsin. Deri sanayi dediği zaman da aklınıza büyük baş hayvanlar gelsin. Küçük başın olduğu yer. Bak Hereke, Kocaeli Hereke. Halılarıyla meşhur. Bursa, Merinos halıları falan var. İzmir, Uşak battaniyeleri, Kayseri Bünyan kilimleri meşhur mesela. Değil mi? Buralarda çok fazla üretiliyor. Mesela Isparta eklenebilir değil mi? Orada yünlü dokuma Isparta halılarıyla meşhur. Buralarda yünlü dokuma sanayisi gelişecek.
İpekli dokumada ipek böcekçiliği yapılan yerlerde gelişir. Bursa, Gemlik civarında çok fazla ipekli dokuma sanayisi var. Ama bu Bursa için şey söylemiştim. İpek üretiminde, yani yaş koza üretiminde birinci sırada değil ama ipekli dokumada birinci sıradadır. Yani yaş kozayı alır işlerler bunlar. Aynı İstanbul gibi yapıyor. Yani İstanbul'da çok ham madde yoktu ama alıp işliyordu ya. Bu da onun gibi düşünün. Normalde yaş koza bizde nerede üretiliyordu en fazla? Antalya ve Diyarbakır'ın olduğu yer. Hatta birinci sırada Diyarbakır, ikinci sırada Antalya vardı. Halı kilim endüstrisi. Bak bunu ayrıca vermiş zaten. Ben şurada söylemiştim ama Isparta halılarıyla meşhur. Uşak battaniyeleriyle meşhur. Mesela şunlar bizim kilimcilerimiz. Şunlar hep kilim. Hereke işte yine kilimleriyle meşhur, halılarıyla meşhur diyebiliriz. Deri sanayisinde ne demiştik? Büyükbaş olması lazım. Büyükbaş hayvancılığın olduğu yerde deri sanayisi gelişim gösterir. İstanbul, İzmir, Kayseri. Bunlar zaten büyük şehir. Büyük şehirlerin tamamında büyükbaş hayvancılık vardı. Erzurum, Erzincan, Van, Bolu yine buralarda büyükbaş hayvancılık olduğu için deri sanayisi de gelişim göstermiştir. Makine kimya, gübre endüstrisi arkadaşlar. Gübre fabrikaları. Buralarda gübre üretiyor. Mersin, İzmit, İzmir, Kütahya, Bandırma, İskenderun, Elazığ en fazla üretildiği yer. Şu petrol rafinerini çok soruyorlar. 5 tane petrol rafinerimiz var. İzmir, Mersin, İzmit, Batman, Kırıkkale. Batman'a çok dikkat. Ham madde. Diğerlerinin tamamı niye kurulu? Hadi söyleyin bana. Niye diğerlerine kurdu? Harika. Ulaşımdan dolayı kurdu. Vagonu sormadılar. Ben bekliyorum artık. Vagon gelecek. Bu ikiliye dikkat. Adapazarı ve Eskişehir'de vagon üretimi yapılmaktadır arkadaşlar. Hatta lokomotif de üretiliyor Adapazarı'nın olduğu yerde. Gemi bunlar tersane arkadaşlar. Büyük tersane. En büyük tersanemiz İstanbul. Otomotivi bekliyorum artık. Otomotiv gelecek. Otomotivde şu 4 ili asla unutmayın. Adapazarı, Bursa, İzmir, İzmit. Adapazarı, Bursa, İzmir, İzmit. Abi. Ben bunu abi diye kodluyorum. Abi. Adapazarı bak burada, Bursa burada, İstanbul burada, İzmit burada. Adapazarı, Bursa, İstanbul, İzmit. Türkiye'de İzmir'de var. İzmir'de alabilirsiniz tabii ki. Tabii burada otomotiv çok gelişmiş özellikle Marmara bölgesinde. Bunu söylemiştim. Sermayenin burada olması, pazarlama olanaklarının burada olması da etkilemiştir. Bunu abi diye kodlamamın nedeni bunlar Türkiye'nin büyük abileri. Ne demeye çalışıyorsunuz? Büyük abi derken şunu kastediyorum. Türkiye en fazla gelir getiren grup otomotivdir. Ticaretin içerisinde bahsedeceğim. Türkiye en fazla neyden gelir elde eder diye anlatacağım. Türkiye'nin en fazla geliri arkadaşlar otomotivden elde edilmektedir. Bunun yanı sıra uçak fabrikalarımız Eskişehir, Ankara. Şuraya Aksaray'da ekleyebiliriz. Aksaray burada ayırt edici olur arkadaşlar. Aksaray'da Mercedes'in kamyon üretim tesisi vardır. Tamam. Aksaray'ı gördüğünüz zaman otomotivi bu anlamıyla alabilirsiniz. Seramiğe dikkat edin, cama dikkat edin. Bak bunların hepsi lisans KPSS'de geldi. Taşa toprağa dayalı sanayi vardır yoktur diye gelmişti arkadaşlar. Bunların hepsi taşa toprağa dayalıdır. Mesela bunların hepsinin ham maddesi toprak aslında. Cam, seramik, çimento, tuğla, kiremit. Hepsinin ham maddesi topraktır.
Camlar genellikle kıyı şeritlerinde kurulu. Çünkü cam dediğin şey deniz kumundan elde edilir. Deniz kumu içerisinde silis oranı yüksek olduğu için genelde kıyı şeritlerinde. İstanbul, Sinop, Kırklareli, Mersin, Denizli, hatta ilk cam fabrikası da İstanbul'daki Paşabahçe'dir. Seramik. Seramikte özellikle şu kısma dikkat istiyorum. Şuraya söğütü de ekleyelim hemen, siz de yazın oraya. Söğüt ve Bozüyük. Bunu gördüğünüz anda yapıştırın gitsin. Cevap seramiktir. Neden hocam? Kütahya çok basit. Ben zannetmiyorum ösym Kütahya olacağını. Hemen seramikleri yapıştırırım zaten. Ama mesela Söğüt Bozüyük de hem ayırt edici olur hem de zaten başka bir şey yok ki. Sanayi anlamda size orada başka bir şey soramaz. Söğüt Bozüyük'ü görüyorsanız seramik porselen yapıştırın gitsin. Çimento. Arkadaşlar birçok ilde çimento var. Her bölgede çimento var. Çünkü çimentonun ham maddesi topraktır. En fazla hangi bölgelerde sorusunun cevabı İç Anadolu ve Marmara bölgesi çimentonun en çok geliştiği yerlerdir. Tuğla, biriket, tuğla yapımı. Bak işte bu işte lisansta sorulan soru buradan gelmişti. Tuğla, biriket, çimento sorusu gelmişti. Şıklarda yanlış hatırlamıyorsam bir Manisa vardı. Bir de Çorum vardı diye hatırlıyorum. Bak şurada. Çorum buradan almış. Manisa da burada vardır kesin. <coughs> Manisa'yı nereden almış acaba? Manisa'yı göremedim. Manisa'yı diye hatırlıyorum şıkkı ama. Buraya yazmamış ama Manisa'yı da alabilirsin. Şıklarda Manisa var diye hatırlıyorum. Ben yine taşı toprağa dayalı sanayi kısmında. Bu şey olarak gelir. Yine karşınıza soru olarak gelir. Bu anlamıyla çok dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Geldik orman endüstrisine. Bu mobilyayı çok soruyorlar. Tamam, mobilya endüstrisinin olduğu yerleri bence ezberleyin. Kesinlikle. Yine karşınıza çıkacak. İzmir'de var. Ankara Siteler Mobilya. İstanbul'da var. Bursa İnegöl Mobilya. Kayseri bu anlamıyla çok önemli. Bakın bunların hiçbirisi ham maddeye yakın değil. Tamamıyla pazarlama olanaklarından kurulu. Arkadaşlar kağıdı ezberlemenizi istiyorum. Şurada şeyi de ezberleyin. İşte otomotivleri de ezberleyin. Kağıdı ezberleyin. Kağıt da ham maddesi arkadaşlar şeydir. Ormandır biliyorsunuz. Kağıdın ham maddesi orman. Genelde bu yüzden kıyı şeritlerinde. Türkiye'de çünkü genelde ormanlar kıyı şeritlerinde toplanmıştı. İzmir'de var, Zonguldak'ta var, Muğla'da var, İzmit'te var, Maraş'ta, işte Mersin'de bulunmakta bizim şeyler. Ama şunu unutmayın, kağıt fabrikalarında ham maddeye yakınlık dikkate alınıyor. Bunun yanı sıra kağıtta bir önemli faktör de sudur. Suya yakınlık da çok önemlidir. Aklınızda kalsın diye söylüyorum. Şu yazıcılara koyduğumuz bir top kağıt var ya, onun yapılmasında arkadaşlar 1 ton su harcanır. Bu yüzden suya yakınlık da burada önemlidir. Bunları maden endüstrisinde bahsetmiştim. Tekrar anlatmayayım. Demir çelik fabrikalarımız, bakırlarımız, kromlarımız, borlarımız buraya yazılmış. Onların tek tek bakmanızda fayda var. Zaten hem madenin içerisinde hem burada zaten sorulmakta, karşımıza bu anlamıyla çıkmaktadır değerli arkadaşlar.
Şunlar da Türkiye'de ilkler. ösym ilkleri sormayı sever genelde bilirsiniz. Bunlar da Türkiye'deki ilkler. Önemli olanlarını söylüyorum. Herkes şunu ezberleyecek. Türkiye'nin ilk fabrikaları zaten şeker fabrikalarıdır. Bu dönemde açılan iki tane fabrika var arkadaşlar. Bakın bir tanesi Kırklareli'ndeki Alpullu Şeker Fabrikası, bir tanesi de Uşak'taki Uşak Şeker Fabrikası. İkisi de 1926 yılında açılmıştır. Türkiye'de ilk açılan fabrikalar hangisidir sorusu dediği zaman hemen şeker fabrikalarını yapıştıracağız. Alpullu ve Uşak. Kağıt fabrikası kesinlikle ezberlenmesi lazım. İlk demir çelik kesinlikle ezberlenmesi lazım. İlk bakır kesinlikle ezberlenmesi lazım. Bunun dışında ilk dokuma olması lazım. Yani burada yazmış. Evet. İlk dokuma Aydın Nazilli. Buna da dikkat etmenize fayda var. İlkler arasında şu işaretlediklerimi kesinlikle öğrenin değerli arkadaşlar. Şimdi sanayide genelde böyle dağılış soruları sorulduğu için sanayi ezberlememiz gerekiyor. O yüzden burada etkinlik sayısını birazcık fazla tuttum. Burada 5 tane etkinlik yaptım. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. 5 tane kare kodumuz var. Bu kare kodlardan bu sanayi etkinliklerini yapmanızı istiyorum. Eşleştirme sorularını yapmanızı istiyorum. Yine kare kodları okutamıyorsanız eğer telefonunuza aşağıya yine açıklamalara ben linkleri attım. Lütfen o linklerden bu kare kodları okutup uygulamaları yapmanızda fayda var değerli arkadaşlar. Bir sonraki konumuz ticaret olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere.